Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir video ile beraberiz. Tekteki dişimizi uçuruyoruz arkadaşlar. Bir saattir uçuyor. üç seferli, dört seferli, artık yavaş yavaş seferlerini çoğalttı. Yoruldu, inmek üzere. Şöyle inişini de yaparsa bir iki seferinde çekeyim dedim. Yere bir tane kuş attım. Hep havaya dövünüyor. Hah, geldi. Evet, şöyle şuradan gölgeden çekeyim. Hava da çok sıcak arkadaşlar. İnanılmaz bir hava var. Çok hızlı uçuyor. İnanılmaz hızlı uçuyor. Bir de inanılmaz dalıyor. Atışı falan çok güzel. Videoya başladım ya, gelmiyor şimdi. Videoyu açmasam gelirdi. Evet, çat çatlıyor. Biraz da kızmış herhalde. Kuşların hepsi kızgın arkadaşlar bu ara. Şöyle bir tane daha çıkartayım. Yerde iki kuş olsun. Gel. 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 Tamam. Tamam. Konya arabamız. Evet, geldi. Evet. Oo, kızmış bayağı. Evet, bugün ilk başladığımız tek tek kuşumuz arkadaşlar. Bundan sonra yine devam edeceğiz. Bunu aldıktan sonra diğerlerini uçuracağız. Şöyle geldi. Atımı falan çok iyi arkadaşlar. İnanılmaz hızlı atıyor. Deli deli oynuyor. Yani tam olmadı yani. Daha var zamanı. Bakın bir daha oradan atacak. Bu taklalı bir kuş olacak arkadaşlar bu. Kardeşleri de aynı şekilde. Görüyor musunuz? Çok hızlı, çok inanılmaz hızlı dalıyor. Seri dalıyor. Evet, atacak. Yoruldu. Evet. Evet, olacak inşallah, olacak. Dört sefer yaptı arkadaşlar. Yeterli. Daha zamanı var çünkü.
Geç bakalım. yirmi beş günde bu kadar iyi. Daha yavru kuşumuz arkadaşlar. Yavru kızması diyoruz yani biz. Daha küçük. Erken bile başladı ama neyse, yapacak bir şey yok. Biraz da kızmış. Gel. Gel. Şimdi diğerlerini atalım. Geç. Geç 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 geç. Geç. Hangisi var sırada? Bir tane miskimiz var, onu atacağız. Bir durduralım. Evet arkadaşlar, kardeşi de bu. Bu da tekte aynı sürede başladılar. Evet, bu biraz sardı. Ama o çocuğa. Evet. Bir gün dinlendirdim, uçurmadım. Heh. Benim kuşlar öyle. Başladığı zaman uçuracaksın. İki gün ara verirsen hemen olacağı bu. Ama önemli değil, uçuyor. Bir iki güne toparlar diye düşünüyorum. Uçan bir kuşumuz çünkü. Evet, bundan sonra ne var? Bundan sonra şu perçemliği atacağız. Onun arkasına bir tane düzümüz var, onu atacağız. Miskimizi atacağız. Yumurtada yatanlar var. Bir tane gümüş var. Yavrumuz o var. Yatacak ekemiz, gümüş ekemiz. Yine aynı tekten iki tane perçemli bozumuz var, onu atacağız. beş altı tane var. Yavrularımız da büyüdü. Diğeri nerede? Diğeri de şurada, deliğin orada duruyor. Evet arkadaşlar, ben biraz izleyeyim. Gökdoğan da var çünkü, gelebilir. Biraz şöyle bakayım. Elimde silahla bekliyorum çünkü. Evet. Bu kuşumuz da çok açık uçuyor. Aynı kardeşi gibi. Biraz uçsun, sonra devam edelim. Evet arkadaşlar. Dolanıyor dolanıyor geliyor. Ben izlerken iki defa geldi. İki taklayla. Bu da tabii henüz hazır değil. Uçuşu falan aynı kardeşi gibi çok hızlı uçuyor. <clears throat> Benim kuşlar biraz geç açılıyor arkadaşlar. Geç açıldığı için sıka da düşüyorlar çok fazla. Biraz ağır geçiyorlar sıkı. Bunlar da öyle oldu.
Evet, nefeslenmesi güzel. Gittikçe de üstüne koyuyor. Dişi bir kuşumuz. Bundan önceki de dişiydi. Bu da dişi. Bundan sonra uçuracağımız da dişi. İçlerinde iki tane erkek var tek. Yedi tane de dişi var tekte olan arkadaşlar. Bir tanesi bak Gökdoğan atmaca galiba. İki tane bakın. Görüyor musunuz? İki tane bak. Dolanıyorlar. İkisi beraber dolanıyorlar bak. Bak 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 geliyor bak. Bak. İkisi de aynı anda bak. Kuş nerede? Şu an kafamızda uçuyor bak. Dalacak. Şimdi ateş etmek istemiyorum. Evet. Açalım. Mehmet'in o tarafa gitti. Mehmet kuş uçuruyor herhalde. Ben alayım. İki tane birden dolanıyor ya. Garip. Tabii akşam üzeri de uçurduğumuz için çok riske atmak istemiyorum. Günde iki defa uçuruyorum. Gel. İki tane çıkarayım şöyle. Gel. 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 Hadi. Kuşumuz da kayboldu ama geldi. Gel. Çık. Çık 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 çık. Gel. Gel. Hadi kızım çık. O kadar emek veriyoruz. Kaç aydır uçuruyoruz. Uğraşıyoruz. Şimdi hiç olmadık bir yerde bir sıkıntı yaşamayalım yani. Yazık. Uyku, uykumuzdan oluyoruz. Uykumuzdan oluyoruz dediğim gibi. Görüyor musunuz nasıl? Daha evet, geldi. Evet. Bu da ikinci tekemizdi. Şimdi bunları da içeri alalım. Üçüncüyü gönderelim. Atmacalar da yok ortada zaten. Geç. Geç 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 geç.
Hadi uçacakları tuttu. İçeri. İçeri, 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 içeri. İçeri. Geçen gün vurdu bozun birine tekteki kuyruklarını aldı arkadaşlar. Onu bırakacağız. Bakalım uçacak mı? Evet. Bakın şöyle göstereyim. Arkadaşlar. Kuyruklar yok. Demin indi. Yanına kuş attım bir tane. Onunla beraber uçuruyorum. O da yeni yeni başladı yanına attım. Çapraz kardeşi. O da taklayı çevirdi. Bak hemen yükseldi. Yanında kuş olunca yükseliyor. Tekken yükselmiyor. Bak hemen yükseldi. Evet. Bunlardan sonra ne var? Yine bir bozumuz var. Bir tane ufak bir ameliyat yavrumuz var. Ameliyat olacak. Şu kafası da bir kitle var. Onu alacağım. Evet arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Bunlar uça dursunlar. Biraz da izleyeyim. İkisi de kayboldu. Neredeler? Yoklar. İkisi de yok. Kayıp. Demin uçmayan kuş şimdi kayıp. Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olsun herkes. Tekrar görüşmek üzere inşallah.